Eğer bu şey yaşınızı sorarsa ona asla cevap vermeyin. Bu yaratık Emma adında bir kızın sürekli evinde beliriyordu. Ve küçük kıza her seferinde kaç yaşındasın diye soruyordu. Emma bu yaratığı ilk gördüğünde 4. sınıfa gidiyordu. O gün önce yatak odasında yüksek bir ses duydu. Ardından da ürkütücü tırmalama seslerini. Emma korkuyla yatağından fırladı ve annesinin odasına doğru koşmaya başladı. Yaratıksa yavaşça Emma'ya doğru yaklaştı ve o çirkin ağzı sonuna kadar açıldı. Küçük kıza sadece tek bir soru sordu. Kaç yaşındasın? Emma yaşını söylediğinde ise yaratık henüz değil diye cevap verdi. Ama en korkutucu olan şey yaratığın tekrar tekrar geri gelmesiydi. Emma nereye taşınırsa taşınsın yaratık her 4 yılda bir onun evinde beliriyordu. Annesi ise ona asla inanmadı ve bunun sadece tekrarlayan bir kabus olduğunu söyledi. Ama Emma bir şeyin kendisini hedef aldığını ve doğru anı beklediğini biliyordu. Zaten 18. yaş gününden bir gece önce haklı olduğunu kanıtladı. O gece yaratık yine ortaya çıktı ve Emma'ya her zaman olduğu gibi kaç yaşındasın diye sordu. Emma 17 diye yanıt verdiğinde ise yaratık sessizce durdu ve bu sefer ona henüz değil diye cevap vermedi. Farklı bir şekilde cevap verdi, ardından boğuk bir sesle şu kelimeleri söyledi. Bir dahaki sefere. Zavallı Emma yakında 21 yaşına girecek. Şimdilerde ise çaresizce ve korkmuş bir halde o anı bekliyor. İşte o zaman yaratığın bir dahaki sefere derken ne kastettiğini çok yakında öğrenecek.